Yunustarla 1996 yılında mobilya aksesuarları üretmene başladık. İki kardeş, aile şirketiyiz. Türkiye'de çok özel ve seçkin mobilyalar üretiyoruz. Aksesuarlarını üretiyoruz. Yaklaşık 25 yıldır bu sektörde hizmet ediyoruz. Tedarikçi olarak çalışıyoruz. Ülkeye yeni yeni ürünleri katmak için mücadele ediyoruz. Dünyanın her yerine satıyoruz. Ar-Ge, tasarım, inovasyon çalışmalarını yapıyoruz. Sürekli çıkardığımız ayakların test yapıyoruz. Test sonuçlarına göre kalitelerini test ediyoruz. Çok şükür memnunuz. Bir sıkıntımız yok. Pandemi dolayısıyla biraz dünyada bir sıkıntı var ama biz ülke olarak gayet iyiyiz çok şükür. Bir sıkıntımız yok. Gayet iyi çalışıyoruz. Ortalama şu anda 27 ülkeye ihracat yapıyoruz. 5 kıta 27 ülkeye ihracat yapıyoruz. Pandemi süreci inşallah bütün dünyadan, bütün insanlığın üzerinden kalktığı takdirde biz dünyanın birçok ülkesine ihracat yapacağımıza eminiz. Çünkü kaliteli, düzgün üretim yapıyoruz. Bizde kesinlikle son sorudan başlayalım. İşçi çıkarması olmadı. Biz Cumhurbaşkanımıza güveniyoruz. Cumhurbaşkanımızın sözü bize kanundur. Onun sözü üzerine biz yatırım yapıyoruz. İstihdamı artırıyoruz. Bu ülkede hep birlikte yaşıyoruz. Biz Cumhurbaşkanımıza çok güveniyoruz. Dünyanın her yerine gittiğimizde Sayın Cumhurbaşkanımızı da güzel anlatıyorlar. Biz de gurur duyuyoruz. O anlatıma karşı da biz yatırım yapıp istihdamı artırmak istiyoruz.